Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Asgari ücrete en az yıl sonu enflasyonda zam beklenirken ortaya atılan iki farklı rakam kafaları karıştırdı. Yeni yıl yaklaştıkça asgari ücret tartışmaları yeniden gündemde. Aralık ayında yapılacak Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantısında iki bin yirmi beş yılı asgari ücreti belirlenecek. Bu süreçte enflasyon oranı zam hesaplamasında temel etken olacak. Bloomberg'in iddiasına göre Karahan iki bin yirmi beş yılı asgari ücret artışının yüzde yirmi beş civarında olmasının enflasyon hedefleriyle uyumlu olacağı sinyalini verdi. Bu oran doğrultusunda asgari ücretin yirmi iki bin T L'ye kadar çıkabileceği konuşuluyor. Bazı uzmanlar ise asgari ücretin resmi enflasyon hedefi olan yüzde on yedi buçuk oranında arttırılabileceğini öngörüyor. Bu durumda mevcut on yedi bin T L'lik asgari ücretin on dokuz bin dokuz yüz yetmiş yedi T L'ye ulaşabileceği ifade ediliyor. I M F Avrupa Departmanı Direktörü Kammer, asgari ücretin artışının yılda bir kez yapılmasını önererek enflasyon mücadelesinde sıkı para politikasının önemine dikkat çekti. Bu düzenlemenin ileriye dönük bir yaklaşımı destekleyeceğini ve ikinci tur enflasyon etkilerinin önlenebileceğini belirtti. Ayrıca daha fazla mali ayarlama yapılmasının enflasyon kontrolüne katkı sağlayacağını ifade etti. Asgari ücrete ilişkin farklı kurumların tahminleri de ortaya çıkmış durumda. O V P'ye göre yüzde kırk bir buçuk zam yapılırsa net asgari ücret yirmi dört bin elli sekiz T L olacak. Merkez Bankası anketine göre yüzde kırk üç virgül on dört zamla yirmi dört bin üç yüz otuz altı T L, Anadolu Ajansı anketine göre yüzde kırk iki virgül altmış dört zamla yirmi dört bin iki yüz elli bir T L, Reuters anketine göre yüzde kırk iki virgül doksan beş zamla yirmi dört bin üç yüz dört T L, Finansal Kurumlar Birliği anketine göre yüzde kırk dokuz virgül otuz dokuz zamla yirmi beş bin üç yüz doksan dokuz T L olacak.